Yerden.
Şimdi o ilk soru soran isimsiz arkadaşa da cevap verelim. Ayıp olmasın yine de. Bu hangi devletlere demişti? Bu yeryüzündeki tüm
Hedef İtalya neden hedef mesela?
İtalya Katolikliği merkezi, virüs şov yaşıyoruz algı oluşturması için. Kum kenti Şia'nın merkezi. Güney Kore'de bir tarikattan yayıldı. Amerika'da kiliseler kapalı. Papa online ayin yaptı. Papazlar online günah çıkartıyor.
Suudi Arabistan'da da Mekke kapandı, Medine kapandı.
Burada insanlar Mekke kapandığını gördük. Burada insanların 21. yüzyıla hazırlamak için 20. yüzyıldan kalan sosyolojisini, inançlarını, kültürünü, alışkanlıklarını, psikolojisini değiştirmeye uğraşıyorlar. Bu da bir sosyal deney olarak bakabiliriz sonuç itibarıyla.
Evet.
Şimdi bu virüs hangi ülkelere hedef alıyor diyor ya, bu virüs tüm dünyaya hedef alıyor. Herhangi bir şey yok. Buradan Çin'i güçlü çıkartacaklar. Şimdi Çin ilk etapta herkes Çin'e tukaka yaptı, ötekileştirdi. Çin bundan sonra tüm dünyaya doktor, tıbbi malzeme, yardım filan gönderecek, finans verecek. O Çin olmasaydı halimiz kötü dedirtecekler. Neden? Çünkü bu yüzyılın en büyük ticaret projesi Bir Kuşak Bir Yol projesi, Endüstri Atölye Çin'dir. Türk Asya Yatırım Bankası kuruldu. Türkiye'de buraya ortak Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bu bir. İki, Türkiye buradan nasıl çıkar dedi Nuray'dı galiba. Nuray Hanım.
Evet.
Şimdi Türk toplumu Avrupa ve Amerika'ya benzemez. Bizler solumuzda, sağımızda, ortamızda güzel insanlarız. Hatırı gönlümüz var bizim. Duygusalız. Biraz saftiriyiz. Çok da dolandırılıyoruz yani. <laughs> Ama güzel insanlarız biz. Yani komşumuz açken hakikaten gider ilgileniriz. Yani arkadaşımız sıkıntıdaysa yardım ederiz.
Ben misyoner arkadaş olur ama.
Evet. Dolayısıyla şimdi Batı'da sosyal devlet var. Devletin ödemesi yoksa biter. Ayrıca marketler kapalıysa New York'ta bir gece hatırlayın geçmişte elektrik gitti. Soyulmadık dükkan kalmamıştı. Yağma olabilir. Bu nedenle Amerika'da silahlanma %800 arttı. Yani toplumsal yapıların ha?
%800. O zaman 2 silah alıyorlar artık.
Evet. Ha?
%800 arttıysa 200 2-3 silah almaya başladılar demek ki artık.
Yani normal satışa göre zaten 300 milyon silah vardı. Bir Google'un üst düzey bir yöneticisi vardı. Bir adaya yerleşti. Şöyle bir açıklama yapmıştı. İstifa edip adaya gitti. Benim gördüğümü görseniz dedi, siz de giderdiniz dedi. Çünkü kan gövdeyi götürecek Amerika'da dedi.
Oo, çok ilginç.
Yani evet, şimdi bu süreçte orduların şehre ineceğini 2015'ten beri yazıyorum. Şu an inmeye başladı ordular şehre, değil mi?
Evet.
Buradaki şey Gençler bakın, bunları anlatırken, tweetlerimi yeniden retweet yaparken ben demiştim değil, onları açtık. Buna ihtiyacımız yok. Analiz yapılabilir, öngörülebilir. Şuna dikkat edin. Hep biz, bizim milletimiz geçmişi yaşar. Karşımıza biri geldiğinde oraya gittim, buraya gittim anlatır durur. Hocalarımızdan tut da bilim adamlarına, yani herkes sürekli geçmişte yaşıyor. Olmuş bitmiş olayları konuşuyor. Ev hanımları da geçmişi bitmiş olayları dedikodu yapar, değil mi? Ama şimdi bunun mantığı şu: gayb Allah biliri biz yanlış anlıyoruz. Gayb Allah bilir deyip önümüzü kesiyorlar. Oysa ki gayb kapsamına ne girer? Karşınızdakinin akıllını tanırsanız niyetini, onun planını,
Botlar atıyor galiba Abdullah abi bu kalbi.
yani o olabilir. Yani çünkü kalp atmayın dediğimiz halde kalp atıyorlarsa ya fazla bir coşku var, gözü görmüyor, okumuyor, dinlemiyordur ya da bottur yani.
Arkadaşlar yayın donuyor. Çok fazla kalabalığız. Az önce kapattığımda gördüm 20.000 sayısına ulaşmışız. Lütfen kalp atmayalım, hocamı dinleyelim. Olur mu? Yani her zaman böyle birebir dinleme şansınız olmuyor. Evet Abdullah abi sen devam edebilirsin abi.
Şimdi gençler bakın, gayb Allah, yani gayb geleceği bilmek değil. Siz kediyi biliyorsunuz, kasabı var, ciğeri de biliyorsunuz. Ciğerin özelliğini, kedinin özelliğini biliyorsanız kasap arkasını döndüğünde ne olur? Kedi ciğere atlar. Şimdi bunu kedi hareketten önce söyledik ya, bu gayip mi? Hayır. Sosyal olaylarda böyle bir şey. Yani ben sizi Hazreti Adem'den başlayan bir şey çizdim. Katolik, Protestan, efendim Hristiyan, Siyonist, Türkiye'de her şey Siyonizme bağlanıyor. Siyonizmin istediği şey Fırat Nil arası vaat edilmiş topraklar. Firavun'un torunları Siyonistlere köylü olarak bakar. Ortalığı bulandırmayın derler. Tüm dünya bizim, siz kimsiniz derler.
Doğru. Ama çok, burası önemli.
Yani
Çok ilginç bir şey söyledi şu anda. O büyük Siyonizm kölesi olarak bakar diyor Firavunluk için.
tam ben duyamadım ama sen bir şey söyledin yani.
Sesim geldi değil mi abi?
Sen bir şey söyledin yani.
Sesim geldi değil mi abi?
O Siyonizmi onlar silecekler. Çünkü çok rahatsızlar. Bak İsrail'de bir yıldır hükümet kurulmuyor. Ve İsrail'in öyle abartıldığı gibi değil.
Evet.
Yani asıl şeyi gizleniyor. Her şey İsrail'e mal edilerekten, her şey Siyonizme mal edilerekten asıl gerçek gizleniyor. Onun için buna dikkat etmek lazım. Siyonistler Hz. Musa'dan hareketle İdeolojileri belli. Tüm hedefleri Fırat Nil arasında vaat edilmiş toprakları almak. Çabaları bu yönde. Yeryüzünde oyun kuran akıl başkadır. Siyonistlere de köylü olarak bakarlar. Ortalığı bulandırmayın derler. Onun için dünyada kim kimdir bilmeden analiz yapılamaz. Bakın Türkiye'de bu virüs çıktığında çoğu kişi ne dedi? Koro halinde. Hatta %99 konuşanlar Amerika Çin'e 10 dolarla diz çöktürdü, değil mi? Tektim. Hayır, mümkün değil dedim. Amerika düşünsün bundan sonra dedim. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Kim kimdir bilmeden analiz olmaz. Sistem analizi yapın. Vücudunuza bir bakın. Vücutta gözünün önüne getirin anatomiyi. Beyinden hareketle sinirler var, kılcal sinirler var, damarlar var, kılcal damarlar var, lenfler var, organlarımız var filan, değil mi? Ya koskoca vücuttan küçük bir parça alayım dersen öyle saçma şey olur mu? Bilmezseniz ne olacak? Biraz <laughs> alayım dersiniz. Şah damarını kesersiniz, öldürürsünüz. Dünya da öyle bir şey. Yani bir yazılım yaparken bir şirketin yazılımını yapıyoruz ya. Önce yazılımcı o şirketin yazılımını yapabilmesi için şirketin CEO'sunun bize sistem analizini yapması lazım. Bu şirketin pazarlaması şöyle çalışır, reklamı böyle çalışır, üretimi böyle, muhasebesi böyle, efendim yurt dışı ihracatı böyle değil. Tüm şeyi kağıt üstünde bize yazar. İş akışını, prosesleri biz de, yazılımcı da oturur onu kodlar, değil mi? İşte dünyada da aynı bir şirketin analizi yapıldığı gibi kim kimdir bilmeden siyasal yorum yapılamaz. Şimdi bundan sonra millet benim eski televizyon programlarıma bakacak. Acayip gülecekler. Çünkü benim konuştuğumu şu an yeni yeni bu toplum anlamaya başladı.
Evet.
Geriye yönelik bakıyorlar, çok mesaj geliyor bana. Hayret bir şey. Gözümüz körmüş, o kadar anlatmışsın filan gibisinden. İşte bu tamamen bakışla alakalı. Algıda seçicilik dediğimiz, gözünüzü yumduğunuzda gençler uluslararası ilişkilerde analiz yapmak istiyorsanız gözünüzü yumduğunda dünyada bulunan tüm ülkelerin minimum 300 yıllık tarihini kabaca bileceksiniz. Bu çok zor bir şey değil.
300 yıllık tarih.
Şimdi tabii kabaca değil. Hele 1492'de ne oldu? 1481'den itibaren bilmeniz lazım. Toplasanız bir de şimdi bana hep kitap öner diyorsunuz. Ya şimdi alıyorum ben kitapları, boş boğaz tüccar görüyorum büyük çoğunluğunda. Bir şey yok. 500 sayfa laf kalabalığı var. Google'da bulabileceğiniz. Akla dayalı analiz lazım. Akla dayalı. Şimdi kayıp konusunu doğru anlamadan biz geleceği göremeyiz. Tarihi doğru anlamadan bugünü göremeyiz. Bugünü göremiyorsak geleceği hiç ön göremeyiz. Bu nedenle doğru soruları sormak lazım. Bu toprakların insanı pratik zekidir. Halk deyimiyle cin gibidir. Sadece olaylara doğru bakış açısı yakalarsa Çok ciddi bir sıçrama olur. Buraya nereden geldik? Türkiye ne olacak dedi ya bir arkadaşımız. Yani Türkiye'nin durumu, bu millet kendi kendini daima toparlar. Yeryüzünde kurulan 27 büyük imparatorluğun 16'sını bu toprak, bu insanlar bizler kurmuşuz. Yine toparlarız. Tüm dünya bir sorgulama dönemine giriyor. Ekonomik olaraktan sıkıntılar var. Ama asıl mesele para değil. Asıl mesele doğru akletmek. Doğru akledilirse bu coğrafyada imkanlarımız çok bizim.
Abdullah abi bir de kristal çocuk ve bu indigo çocuk muhabbeti var.
Evet.
Yeni bir ırkın doğmasıyla ilgili yeni bir ırk doğuyor diyorlar.
Evet.
Tabii buradan hareketle bir de hepsi sen böyle konuşurken kesmek istemediğim için beraber soruyorum. Kristal çocuk, indigo çocuk ve transhümanizm nereye gidiyor?
Şimdi kristal çocuk ve indigo çocuk kavramları ortaya atılmış 1970'lerde. İçi boş bir kavram. Yani bilimsel ve genetik bir karşılığı yok. Şimdi burada şöyle algılanıyor bizim insanlarımız. Sanki bunların genetiği değiştirilmiş, özel zeki çocuk üretilmiş gibi algı oluşturuyor. Kristal ve indigo çocuğu ortaya atan teorisyenler böyle bir şey demiyor zaten. Yani bu çağda doğan çocuklar diyor zaten belirleri zeka düzeyi yüksek diyor. Bunlar, bu çocuklara da böyle tanım koymuş. Benim için bu kavramların hiçbir anlamı yok. Batı'nın ortaya kaydığı literatürle ben insanları tanımlamıyorum. Şimdi insan geni 46 kromozom. Her kromozomda genet DNA'sında 46 kromozom. Her kromozomda 25-30 bin civarında gen var. İnsanoğlu daha bu genlerden yeni bir insan üretecek konuma gelemedi. Daha 3-5 tane genin ne işe yaradığı biliniyor. Vücuttaki diyabet konusunda filan çözülmeler oldu ama bazı genler 10 tane fonksiyonun içine karışıyor. 25 bin çarpı 25 bin olasılık üzerinden. Bir de her dünyada şu an 9 yaşında üniversite bitiren çocuk var. 9 yaşında, evet. Yani dünyadaki en zeki insanlara bakarsan herkes Einstein'dir. Hayır, Einstein 160'tı IQ'su. 214 olan var, 230 olan var dünyada.
Of.
Bir de bizim toplumda hakikaten çok zeki çocuklar var. Piyasaya çıkmadığı için bilmiyor. Ben kendi çevremden biliyorum. Yani çok zeki çocuklar var. İyi eğitilmediği için körelip gidiyor. Osmanlı'da Enderun mektepleri vardı. Yani özel eğitim, o kendi çağına göre ileri düzeyde eğitimler vardı. Bizde şimdi herkes genelde aynı sistemin içerisinde. Bu nedenle indigo kristal çocuk tanımını katılmıyorum. X kuşağı, Z kuşağı, Y kuşağı tanımına da katılmıyorum. Batı bunu böyle tanımladı diye biz de böyle tanımlamak zorunda değiliz. X kuşağında ne diyorlar? 1960'ların kuşağı, yani erkek egemen bir kuşak diyorlar o zamanlar.
Savaş, savaş sonrası kuşak. Evet.
Erkek egemen. Savaş derken bak tanımlarken savaşı falan değil. Erkek. Niye? Kromozomda X şeklindedir erkekliğin temsil eden. Onun için X deniyor. Yani kromozomdaki DNA'nın dizilişi X şeklindedir. Onun için erkeğinki. Onun için X deniyor. X erkek demek. Y şeklindedir kadının DNA'ndaki sarmalı. O da Y'dir. Şimdi 1970 60-70 X diyor. Erkekti dünya diyor. Sonra 80-90 Y kadın oldu diyor. Z kuşağı ne peki? Onların bir terminolojisini okumadan bunları konuşamayız. Z kuşağı da şu an onlar milenyum çocukları diyor. Ama öyle değil. Cinsiyet eşitliği kapsamında tanımladıkları bir kavram bu. Alfa kuşağı da nötr insandır. Şimdi ben o terminolojiyi kullanmak zorunda değilim ki. Diyor ki bak dünya erkekti, kadına çevirdim, şimdi de LGBT'ye çevireceğim diyor. Ben bunu böyle okuyorum.
Evet, evet.
Yaklaşımlarını.
Ve muhtemelen zero'dur. Zero'da her şeyin sıfırlanması herhalde.
Nötr, nötr, zero, evet, nötr. Yani dolayısıyla başka soru varsa bunu burada kapatalım.
Transhümanizmi de cevaplayalım abi. Ondan sonra bir iki soru alıp bitirelim.
Tamam. Şimdi transhümanizm dijital teknolojilerle, dijital tıpla insanın mevcut kapasitesinin ve yeteneklerinin yükseltilmesi, insanı önce 200 yıl, daha sonra da ölümsüzlüğe yakalayacaklarını iddia ediyorlar. Mısır'daki firavunlar mumyalanmış olarak görüyoruz ya.
Evet.
Onlar da öldükten sonra dirileceğini zannediyorlardı ama şimdi mezarlar ortada geziyor. Şimdi bu pagan mekanizmasındakiler kendilerini donduruyor. Tekrar dirilme umuduyla, aynen Firavun'un torunları oldukları için. Transhümanizm Partisi Rusya'da var, Amerika'da var. Amerika'daki başkan benim takipçimdir. Ben de onu takip ederim.
Öyle mi?
Transhümanizm beni çok yakından takip eder. Evet. Zoltan Invest'tir kendileri. Şimdi transhümanizm de bu yüzyılın dini olarak insanı algılattıracaklar. Çünkü bireyin mesela İstanbul'da şeye gidin, Ataşehir'e veyahut da daha öyle sonradan yapılan bloklara, herkesin kulağında bir kulakçaklık, sürekli o tarafa bu tarafa koşup duruyorlar. Yalnız yalnız. Selam verecek adam yok doğru düzgün ortada. Bireyselleşmiş. Gidip sporuna gidiyor, işine gidiyor, evine geliyor. Cumartesi pazar eğlencesine gidiyor, sporuna gidiyor filan. Kodlanmış bir yaşam biçimi var. Bu dünya insana çok uygun bir yaşam biçimi değil. Şimdi transhümanizm de diyor ki ben seni önce 200 yıl, fakat diyor daha önce de diyor teknik olarak yaşatırım ben seni diyor. Mesela Lady Gaga'nın 10 Nisan'da çıkacak bir reklam filmi var. Ben bunun fragmanını yayınladım.
Evet.
Orada Lady Gaga ölüyor, içinden bir robot Lady Gaga çıkıyor. Şimdi diyorlar ki Elon Musk'ın kurduğu Neuralink şirketi var ya, Neuralink. Neuralink'in iddiası ben hafızanızı bilgisayara aktaracağım. Sizin hafızanızı. Onu da sizin robotunuza aktaracağım. Yani Sait Ercan'ın robotunu şekil şemal olarak birebir yapacağım. Kaslarla, fiziki görünüşüyle, gözlüğüyle, saçlarıyla Sait Ercan'ın hafızasını ona aktaracağım diyor. Böylece Sait Ercan'ın biyolojik olarak ölse bile diyor, ben onu teknik olarak diyorum. Kasası eskiyse hafıza zaten bende diyor. Anladın mı şeyi, mantığı?
Ama yani bu yeni bir yaratılış demek ama. Yani çok zor değil mi?
Hayır şimdi bakın şu an bu noktada çalışmalarından bahsediyorum. Bunun gerçekleşir gerçekleşmez ayrı bir şey. Zaten Ray Kurzweil ne diyor? İnsanlık 2.0. Tanrı malzemeden çalmış. Biz 2.0'ı yapıyoruz. Şimdi diyor biz insanın diyor eklemlerini güçlendirdik dijital destekle. Görme duyusunu, görmesini, gözünün fonksiyonunu değiştiriyoruz diyor. Biz öyle bir göze lens takacağız ki diyor. Karşısındaki insanın kalp atışını görecek, vücut ısısını görecek. Artık bu insan diyor, Tanrı'nın yarattığı insan değil diyor. Bu insanın gerçekliği farklı diyor. Anlatabildim mi olayı? Yani şimdi gözünüze şu an başladı.
Anladım, anladım.
Yarın bir gün lensler satılacak gözlükler. Bu gözlük diyecek ki karşınızdakinin vücut ısısını size gösteriyor. Eğer ateşi varsa yaklaşma. Karşınızdakinin kalp atışını da size gösteriyor. Yani şeyde, sistemde. Burada artık bu insanın gerçekliği farklı diyor. Ne gerçeklik bu? Artırılmış gerçeklik ve genişletilmiş gerçeklik. Upgrade filmini izleyin çocuklar. Gençler orada zaten bu ne demek istediğimi anlarsınız. Transhümanizmde önce seni teknik olarak yaşatacağız robotunu ve 200 yıla çıkartacağız yaşını. Sonra da diyor biz ölümsüzlüğü